Gözlük takmak yok. Okumaya ihtiyacın yok. Saat takmak yok. Zamana da ihtiyacın yok. Kalem kullanmak yok. Yazı yazmaya zaten gereksinim yok. Yakın tarihin en zalim yönetimi ve en kanlı katliamı. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren Kamboçya çok hareketli dönemler yaşar. Demokratik Kamboçya komünist bir devlettir. Komünizm komşuları Vietnam ve aynı bölgede bulunan Çin'den sıçramış. bin dokuz yüz kırklardan itibaren komünist hareketler, sosyalist hareketler Kamboçya'da varlığını göstermiş. Ancak bin dokuz yüz altmış altıda partinin başına gelen Saloth Sar Kamboçya tarihinde birçok şeyi değiştiren kişi haline gelmiş. Üniversite eğitimini yarım yamalak, hatta bitirememiş, Fransa'da sürdüren, Fransız kültürüne hakim olan bir kişi Saloth Sar. Fransızlar da zeki öğrencileri kendi ülkelerinde eğitiyorlardı. Komünist Parti'nin başına gelen Saloth Sar ve ekibinin de büyük bir çoğunluğu Fransa'da hali hazırda üniversite arkadaşlarıydı. Saloth Sar, Nunchi, Ieng Sary, Khieu Samphan isimler biraz garip. Fakat bu isimler Kamboçya tarihinde hakikaten çok kara sayfalara imza atmış olan isimler. Komünist Parti'nin başına geldikten sonra birader olarak adlandırırlar kendilerini. Yoldaşlar. Bu yoldaşlar ülke yönetiminde söz sahibi olabilmek için harekete geçerler. Saloth Sar öyle bir lider ruhludur ki okulda zaten lakabı Pol Pot'tur. Politik potansiyel. Komünist Parti'nin başa gelmesi için önlerinde büyük bir engel var. Kraliyet. O dönemlerde Kral Sihanouk iktidarda belki de çok güçlü olmasa da tahtın tek sahibi ve Kamboçya'da aslında bir gelenek var. Bir kraliyet ailesi var. Fakat Kral Sihanouk tehlikeyi görüyor mutlaka ki yaptığı mitinglerde mutlaka ve mutlaka komünistleri eleştirmeyi ihmal etmiyor. Bunlar ateist, bunlar terörist, bunlar Kızıl Kmerler diyor. Kızıl Kmerler kelimesi de aslında bu rejimi aşağılamak için ortaya çıkmış bir kelime olarak yer buluyor. Özellikle kralın kullandığı bu tanımlamadan sonra artık Kamboçya Komünist Partisi Kızıl Kmerler olarak halk arasında adlandırılmaya başlanıyor. Kızıl Kmerler sessizden ve derinden geliyor, kırsaldan geliyor. bin dokuz yüz yetmişte Kral Sihanouk Çin ziyaretine gider, Mao'nun desteğini almak isteyecektir. Fakat o sırada onun generali Lon Nol krala bir darbe yapar. General Lon Nol yönetimi ele geçirir. Bu yönetim sadece beş yıl sürecektir. Fakat beş yıl sonrasında kırsaldan gelen bir güç vardır. Kızıl Kmerler. Haritada gördüğünüz beyaz alanlar Lon Nol'un egemen olduğu, gri alanlar ise Kızıl Kmerlerin egemen olduğu.
on yedi Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte ise beyaz alanlar da artık griye boyanır. Kızıl Kmerler büyük şehirleri Siem Reap'i ve en önemlisi de başkent Phnom Penh'e girmişlerdir. Büyük bir zafer edasıyla Kızıl Kmerler, onların destekçileri, hatta General Lon Nol'un destekçileri de sevinç gösterileriyle onları karşılamışlardır. Çünkü herkesin aklında tek bir şey vardır. Ülkeye barışın gelmiş olması. Tüm halk ülkeye barışın geldiğini düşünmüştü on yedi Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte. Hatta General Lon Nol yönetimine karşı Kral Sihanouk da indirildiği taht için Kızıl Kmerleri destekler. Kızıl Kmerler de sembolik olarak tahtı Kral Sihanouk'a iade ederler. Ancak kralın hiçbir hükmü yoktur. Zira o dönemde kralın beş tane oğlunu esir almış ve daha sonra öldürmüştür Kızıl Kmerler. Artık Kızıl Kmerler Kamboçya'da yönetimin tek söz sahibidir. Ekip başa gelmiştir. Birader No bir, Pol Pot, No iki, Nunchi, No üç, Ieng Sary, No dört, Khieu Samphan, No beş, Tamok. Kızıl Kmerlerin yönetim ekibi tabii ki ilk olarak Marksizm'den etkilenir. Daha sonra Leninizm devreye girer, Maoizm ve Vietnam'daki direniş derken Khmer ulusalcılığının da birleşmesiyle beraber işte ortaya yepyeni kendi harmanladıkları bir görüş koyarlar. Ve bununla beraber kafalarında bir tarım toplumu yaratmak vardır. O tarım toplumu yaratmakta şehirlerde yaşamamaktan geçer. Dolayısıyla şehirlerde nüfusu ortadan kaldıracaklardır. Yeni olan toplum yapısında en üstte Angkar Padevat yer alır. Angkar Padevat'ın hemen altında Ankar, Ankar'ın altında eskiler, yani kırsal kesimde yaşayan, okuma yazma bilmeyen tarım işçileri ve toplumun en alt katmanında yeniler. Yeniler de kırsal kesime yeni gelenler. Yani okumuşlar, doktorlar, avukatlar, mühendisler. Kısa bir süre sonra şehirler yavaş yavaş boşaltılmaya başlanır. Şehirlerden kırsal kesimlere büyük bir göç olacaktır. Kızıl Kmerlerin askerleri bütün şehirlerde dolaşarak şehirli halkı kırsal kesimlere tarım işçisi olarak göndereceklerdir. Hastanelerdeki doktorlar, hatta ameliyat sırasında ameliyat olan hastalar bile sedyelerle ameliyat daha tamamlanmadan dışarı çıkarılır. Ölürse ölsün. Nasıl olsa birçok kişi daha tarım işçisi olarak çalışabilir. Bu adımları Süper büyük sıçrama projesi olarak adlandırdı Kızıl Kmerler. Tıpkı daha önce Mao'dan gördükleri gibi. Büyük tarım projeleriyle adım adım sanayileşmeye geçmekti Kızıl Kmerlerin hedefi aslında. Fakat büyük bir göç başlar, şehirler tamamen boşaltılır ve artık herkesin yeni bir işi vardır. Tarım işçiliği. Kurulan komünlerde hiyerarşik bir yapı vardır. Genellikle şehirliler en alt tabakada yer alır ve bununla beraber herkese tek tip kıyafet verilir. Siyah gömlek, siyah bir alt ve kırmızı bir kaşkol. Yani Kamboçyalıların deyimiyle krama. Artık bu komünlerde, bu kamplarda yepyeni bir yaşam vardır herkes için. Ve bu yaşamda karar verici kesinlikle bireyler değildir. Ankar'dır. Ankar seni eğitir. Ankar sana eş bulur. Sen kesinlikle kendi rızanla evlenemezsin. Çocuklar ailelerinden ayrılır. Çünkü artık onların yeni aileleri vardır. Ankar. on yaş üstü çocuklara da büyük askeri eğitimler verilir. Hainlerle ve dış güçlerle savaşmak için. Zira Ankar seni hainlerden, dış güçlerden de korur. Herkesin her adımı en ince detayına kadar izlenir. Tıpkı George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört romanındaki gibi. Big Brother is watching you. İşte bu çalışma kamplarında Ankara kimileri de karşı gelebilir. Böyle bir risk vardır. Dolayısıyla özellikle okuyanların, okumuşların oluşturduğu bu riski de ortadan kaldırmak gerekir Ankara açısından. Ve Kızıl Kmerler şu politikayı uygulamaya başlarlar. Gözlük takan okuma ihtimali olabilir. Okumuşsa bazı fikirleri vardır, muhalif olabilir. Dolayısıyla tehlikelidirler. Saat takan, zamanla bir işi vardır, mutlaka okuma yazma biliyordur. Tehlikelidir. Kalem tutabilen okuma yazma zaten biliyordur. Tehlikelidir. İşte bu gibi özelliklere sahip olanlar geri dönülmez yollara çıkacaklardır çalışma kamplarından. Mesela burada bir parantez açalım. Kamboçya'nın da birçok ünlü magazinsel isimleri var Kızıl Kmerler öncesinde. Mesela Kamboçya müziğinin kralı olarak bilinen Sin Sisamut. bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra Kızıl Kmerler yönetime gelince bir daha kendisinden hiç haber alınamamış. Veyahut da müziğin kraliçesi Ros Serey yine aynı şekilde kendisinden hiç haber alınamamış isimlerden biri. Zaten onlar ilk elenen grupta. Çünkü ünlüler, tanınıyorlar, halk tarafından seviliyorlar ve muhalif de olma riskleri var. Kızıl Kmerlere muhalif olma ihtimali olanların çalışma kamplarından Bir sonraki durakları da ölüm tarlaları. Bugün Kamboçya'da keşfedilen üç yüz seksen sekiz ölüm tarlası, on dokuz bin dokuz yüz otuz üç toplu mezar var. Belki Phnom Penh'e gidenler hatırlayacaklardır. Phnom Penh'de biraz şehir dışında bir ölüm tarlası bugün halen daha ibret-i alem olsun diye neler yaşandığını herkese gösterebilmek için hala açıktır. Ve yerden dahi hala kemikler ve kıyafetler yağmurlu havalarda özellikle fışkırır. Çalışma kamplarında Kızıl Kmerlere şüpheli gelen kişiler ya direkt olarak ölüm tarlalarına gönderilirler. Orada çeşitli işkencelerle öldürülürler ve daha sonra işte o bahsettiğim toplu mezarlara gömülürler. Veyahut da yine Phnom Penh'de bugün şehir merkezinde Tuol Sleng veya S yirmi bir hapishanesi olarak geçen eski bir liseden bozma hapishaneye gider ve orada işkenceye maruz kalırlar. Tabi işkenceden kurtulmanın bir yolu yok. Belki de onların istediğini söylemek sizin daha kolay ölmenizi ve işkenceden kurtulmanızı sağlayacaktır. S yirmi birde yaklaşık yirmi bin kişinin öldüğü tahmin edilir. Yoldaş Düş isimli bir müdürleri vardır. Hatta bugün kayıtlarda onun imzası vardır. Bunun ölmesi gerekir şeklinde notlar vardır. Yoldaş Duş tarafından imzalanmış. yirmi bin kişi muhtemelen katledilmiştir S yirmi birde. O yirmi bin kişiden sadece yedi kişi, onlar da Kızıl Kmerlerin son dönemine düşüşüne denk geldiği için o yedi kişi kurtulabilmiş. Bugün halen daha S yirmi bire gidildiğinde orası da bir müzedir. yedi kişiden ikisi de sizleri orada mutlaka karşılarlar. Ancak tabii ki ölüm tarlalarına veyahut da hapishanelere düştüğünüz zaman pek de kurtuluşunuz olmaz. O dönemlerde yaklaşık yedi milyon olan nüfusta iki buçuk milyon kişinin öldüğü tahmin edilir. dört yıl içerisinde. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda devrilen Kızıl Kmerler belki de çok ütopik bir toplum yapısı yaratmak amacıyla yola çıktılar. Tarım toplumu, şehirlerde yaşamın son bulması gibi bir amaçla. Fakat tabii ki bu amaç zalimlikleriyle beraber o dört yıllık süre içerisinde küçücük Güneydoğu Asya ülkesi Kamboçya'nın tarihinde kapkara bir sayfa açtı. Devrildikten sonra Kızıl Kmerler Tayland sınırına doğru kaçarlar ve artık orada varlıklarını sürdürürler. Tabii ki herhangi bir siyasi güçleri olmadan. Hatta o gittikleri kuzey bölgelere mayın döşemişlerdir. Bu mayınlar hala bugün Kamboçya için büyük bir sorundur. O mayınlar için Tanzanya'da yetiştirilen özel fareler getirtilir. O fareler bulur mayınları. Bugün de hakikaten çok ilginç bir görüntü ortaya çıkar o bölgede. Tabii Kızıl Kmerlerin yönetim ekibi devrildikten sonra kuzey kesimlerde hemen yakalanıp cezaları infaz edilir diye belki düşünebilirsiniz. Ancak böyle bir şey olmamıştır. Ekibin başındaki Pol Pot bin dokuz yüz doksan sekizde yatağında sakin bir şekilde hayata gözlerini yumar yargılanmadan.
iki binli yıllardan itibaren toplumsal baskılarla beraber bir yargılama yapılmıştır. iki numaralı Nunchi ömür boyu hapse mahkum edilmiş. iki bin on dokuzda hayatını kaybetmiştir. Ieng Sary iki bin on üç yılında yargılanma sırasında hayatını kaybetmiştir. Khieu Samphan ömür boyu hapse çarptırılmıştır. Tamok yine yargılama sırasında hayatını kaybetmiş. Yoldaş Duş ise onlardan biraz daha gençtir. Ömür boyu hapse çarptırılmıştır. Fakat ağır yargılamalardan geçtiğini tabii ki söyleyemeyiz Kızıl Kmerlerin. Belki de bunun en büyük nedeni bin dokuz yüz seksen beşten beri ülkenin başında eski bir Kızıl Kmer olarak bilinen Hun Sen'in gücü elinde tutması. Kamboçya tarihine çok acı bir şekilde geçen bu dönem sonrası birçok film ve belgesel çekildi. Ancak bunların içerisinde üç Oscar ödüllü Ölüm Tarlaları ve daha sonrasında çekilen Önce Babamı Öldürdüler filmleri hakikaten izlenmeye değer ve tavsiye ederim. Farklı videolarda çok daha ilginç konularda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.